Eğer kalbiniz futbol için atıyorsa, bu hazırlık maçı tam bir heyecandı. Goller, dram ve sürprizler, Monza-Inter maçında hepsi vardı. Sezon öncesi dedik ama buradaki yoğunluğun dostlukla alakası yoktu. Monza maça hızlı başladı, önde baskı kurdu ve Inter'in savunmasını erken dakikalarda zorladı. Ama Inter'in kalitesi kendini gösterdi. İlk yarıda yeni forvetlerinin bitirdiği şık bir paslaşmayla golü buldular. Monza karşılık verdi. Bir savunma hatasından faydalanarak skoru eşitledi ve taraftarlarını çılgına çevirdi. İkinci yarımı bir o kalede, bir bu kaledeydi. İki takım da galibiyet için oynadı. Kaleciler kritik kurtarışlar yaptı ve tempo hiç düşmedi. Son düdük, maç berabere bitti ama iki takım da yeni sezon öncesi büyük artılar elde etti. Eğer böyle ısınıyorlarsa Serie A'yı çetin bir yıl bekliyor. Özetleri kaçırmayın. Daha fazla destansı özet için beğenin ve takip edin.